altmış beşinci sorumuzda bir tablomuz var. Bir grup öğrencinin tarih, coğrafya, Türkçe, matematik, felsefe, İngilizce sınavlarından almış oldukları puanlar arasındaki korelasyonlar tabloda yansıtılmış. Bu tablodaki verilere dayanarak yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi doğru olur? Şimdi burada özellikle soruda kırmızı yazdım. Yazmamın sebebi dikkat çekmekti. Böyle bir soru gelebilir. Böyle bir soru geldiği zaman şöyle yapacağız. Şuradan çizgi çizdim. Şuradan da bir çizgi çizdim. Evet. Şimdi e, korelasyon en az iki değişken arasındaki ilişkidir ya. Burada mesela coğrafya ile solda coğrafya, üstte coğrafya. Bakın şu. Üstte coğrafya, solda coğrafya ile coğrafya. Bu ilişki değil arkadaşlar. Her değişkenin içinde kendi içinde birdir. Bunlar korelasyon değildir. Yani korelasyon ama kendi içinde. Ama korelasyon en az iki değişken arasındaki bağıntıdır. Burada bağıntıda bağıntı yok. Kendi içinde. Onun için bunları hiç dikkate almıyoruz. Mesela şuraya bakalım. Yukarıda Türkçe, sol tarafta Türkçe bir. Yine kendi içerisinde bir. İki değişken olması lazım. Yani Türkçe, Türkçe iki değişken değil ki aynı değişken. Bunları dikkate almadım. Bu bir. İkincisi, bu tür sorularda şu simetriktir. Bak şu üsttekilerle, şuradakilerle, şuradakilerle, şuradakiler aynıdır arkadaşlar. Farklı değildir. O zaman ben sadece şuraya baksam yeterli mi? Evet, yeterli. En yüksek ilişki coğrafya ve tarih puanları arasındadır. Şimdi en yüksek ilişki diyor. Negatif pozitif demiyor. O zaman en yüksek hangisi? bire en yakın olanı bulacağım. Eksi artı fark etmez. Şuradan tarıyorum. Evet, cevap şu oluyor değil mi? Nereymiş arkadaşlar? Yukarıya bakıyorum. Matematik. Sol tarafa bakıyorum tarih. Tarih ve matematik. En yüksek ilişki coğrafya ve tarih puanları arasındadır. Yanlıştır. Hangisi? Matematik ve tarih. En düşük ilişki matematik ve İngilizce dersleri arasındadır. Matematiği yukarıdan buldum. Sol taraftan da İngilizceyi bulayım. Şöyle geliyorum. Bakın. Matematik ve İngilizce veya şöyle yapalım. İngilizceyi şuradan bulduk. Matematiği de şuradan bulduk. Şöyle fark etmiyor. Aynısı ikisi de. sıfır nokta altmış dört. İngilizce ile matematik arasında sıfır nokta altmış dört var. Ne demiş? En düşük ilişki bunlar arasındadır. Hayır, sıfıra en yakın olanı bulacağız. Sıfıra en yakın hangisi? Zannedersem şu. Evet, şu olacak cevap. İngilizce ile tarih arasındaymış en düşük ilişki. Yani İngilizce ile matematik arasında değilmiş. O zaman bu da yanlıştır. Öğrencilerin en başarılı olduğu ders matematik ve tarihtir. Bir kere hemen direkt çiziyorum. Korelasyon başarı hakkında bilgi vermez. İngilizce ve tarih puanları arasında negatif düzeyde bir ilişki vardır. Yani eksi. İngilizce ve tarih. İngilizceyi buldum. Sol taraftan tarihi bulacağım şurada. Evet. Şurası yukarıda İngilizce, solda tarih. sıfır nokta on ilişki var ama negatif düzeyde mi? Hayır, pozitif düzeyde. O zaman bu da yanlış.
Matematik ve tarih dersleri arasında ters orantılı bir ilişki vardır. Matematikte tarihi bulacağım. Matematiği buradan buldum. Tarihi soldan buldum. Eksi sıfır nokta seksen. Matematikle tarih negatif yüksek bir ilişki var. Yani negatif neydi? Biri arttıkça diğeri düşüyor ya da biri düştükçe diğeri artıyor. Evet, matematikle tarih arasında ters orantılı yani negatif eksi bakın bir ilişki var. Matematikle tarih. Doğru cevabımız E seçeneğidir. altmış beşinci sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir arkadaşlar.